Sahada hep durdurmaya çalıştık. Yani orada bizim ifade etmediğimiz, anlatmadığımız bir sürü olay var. Yani olayı başka mecralara taşımamak için hakikaten ifade etmediğimiz bir sürü şey var. Yani milletvekilimiz rehin alındı silahla ya. Ben ifade etmek istemiyorum ama saatlerce rehin tutuldu.
Kim rehin aldı Sayın Başkan?
Ya burada açmayayım. Bilenler bilirler. Devlet de biliyor. Nelerle karşılaştık biz o günlerde, o dönemlerde. Öyle efendim işte Demirtaş talimat verdi de 50 kişi öldü de. Yok öyle bir şey.
Sonra ama Öcalan devreye girdi. Öcalan devreye sokuldu ve onun konuşması üzerine.
Evet, istediklerini yapabiliyorlar. Gördünüz.
Ah.
Akli Selim az önce Hayko Bey'in dediği gibi devreye sokabiliyorlar.
İşte mesela şimdi niye böyle bir onu soruyorum.
Niye yapmıyorlar? Evet, birlikte soralım. Niye yapmıyorlar? İmralı anahtarı bizim elimizde değil. İstediğimiz zaman gidemiyoruz. Adalet Bakanı, Cumhurbaşkanı, Başbakan. Bunlar karar veriyorlar. Şu anda eğer gerçekten de yeniden müzakereye, barışa, ateşkese dönülmesi isteniyor da PKK buna ikna edilemiyorsa, bu konuda hani Öcalan ikna edebilir deniyorsa neden o zaman bu kadar ağır tecrit uygulanıyor?